Selam dostlar. Temmuz ayındayız. Bugün kampa gidiyoruz. Kim var yanımda? Yanımda Mehmet var.
Selamlar.
Karizmatik dostum Toros var. Selam versene lan. Ve ben varım. Ee, Döşemealtı'ndayız. Çok uzaklaşmayacağız. Hoş, daha öncesinde Mehmet'le ikimizin kampa gittiği bir nokta var. Oraya gideceğiz yine. Gerçekten çok güzel bir yer. Biraz güneşli kalıyor ama işimizi görür yine de. Çok kalmayacağız. Bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar akşamüstü gibi döneceğiz. Tek gecelik bir kamp planlıyoruz.
Yol çok belli olmuyor ama çok parlıyor.
Kayaların içinden gidiyoruz. Abi buram buram ter akıyor üzerimde.
Benimkisi aksın gitsin diye ben çıkardım tişörtü. Bana bir mantığı yok artık. Kamera. <laughs> Teşekkür ederim.
Yalnız bayağı dik yokuş. Bilmeyen adamın inebileceği bir yer değil. Arkadaşlar, kamera çek.
Neyse ki bizim yanımızda bilen biri.
Öyle dört çekerim var. Her yere girerim. Ha, o işler öyle olmuyor.
Yanımıza bu adam lazım.
İnemeyeceğiniz yerlere çıkmayın. Kazaların büyük bir kısmı arazide böyle gaza gelip çıkıp sonra götü yemeyip inemeyenlerin yüzünden oluyor.
Neresi?
Sana bir bıçak daha göstereceğim. Buna da gözün değecek, bu da kaybolacak. O yüzden gösteremiyorum.
Göster gel. Ben de sana bir bıçak göstereceğim iki üç güne kadar.
Aa, buna ben göz...
Sonra diyeceksin ki Can bir tane de bana getirsen.
Ya he he. Öyle demeyeceksin oğlum, o zaman getirttireceksin.
Hayır, bana da getirsen dedim. Ben o bıçağı gördüm önceden.
Baba.
Çıkartma çıkartma. O bıçağı gördüm önceden.
Gördün mü? Ha tamam.
Ben bakacağım abi.
Evet oğlum, orada dursun kamera. O kamera bizi kayda çekiyor babacığım.
Bunu da benden dolayı söylersin, bana söylersin. Bir hatıram olsun.
<laughs> o, o da o da doğru.
Evet Mehmet.
Ben canım.
Çadırı bir kez daha kuruyorsun.
Hı hı.
<laughs> Son kullanışından bu yana fikirlerin değişti mi?
Yok, hala aynı. Üstüne aynısından bir daha alınca fiyatını hak ettiğini düşünüyorum.
<laughs>
Şu an çok daha pahalı.
Arkadaşlar biz bu çadırdan daha sonra iki tane daha aldık. İki arkadaşımız için. Ee, birisi bizim Mehmet Ali. Bunu zaten biliyorsunuz artık. Diğeri de Batuhan diye bir arkadaşımız. Ee, yeşil renk dedik ve kamuflaj geldi. Keşke sana da kamuflaj gelseymiş bu arada.
Yok ya, ben renginden memnunum. Ben aldığım dönemde kamuflaj yoktu zaten.
Şans.
Şans eseri zaten tamamen getir gelmesi.
Yani tekrarlıyoruz. Yaz için güzel bir çadır. Ha, kış için çok da kullanışlı mı? Değil. O konuda.
Hayatta kalabildiğin sıkıntı yok.
<laughs> Ha, ölümden korur. <laughs>
Yatak olunca alttan su alıyor, en fazla bir şey olmaz.
Evet Harun Bey.
Evet Can Bey.
Siz çadır kullanmıyorsunuz. Arabada kalıyorsunuz.
Evet, arabada kalıyor.
Şöyle göstereyim. Araç Nissan Terrano iki. Kaç motor var?
iki yedi motor var.
iki nokta yedi motor.
Evet. Ben fazlasıyla memnunum. Şu anda araçta yatağımı hazırlıyorum. Oğluşumla beraber.
Sen bizim kış kamplarına da bunun içinde yattın.
Evet, kış kamplarında da bunu kullanıyorum ben.
Biz kışın çadırda soba yakıyoruz. Çok iyi termal çadır kullanıyoruz. Uyku tulumu falan filan.
Donuyoruz.
Donuyoruz. Adam sabah kalkıyor. Arkadaşlar ne güzel uyandık, ne güzel uyuduk diye bize artık taslıyor. Şu şekilde aracın içerine arka koltuklar yatınca yatak oluyor. Tam bir camper. Üste bir port bagaj eklendi. Bunun dışında benim çok sevdiğim bu arabada göstermek istediğim bir nokta var, husus var. Şu şekilde bir tezgahı da var arka kapının. Yani ufak tefek yemeklerinizi vesairenizi yapmaya rahat yetiyor.
Çok rahat bir şekilde işimizi görüyor.
Kaç kilo kaldırıyor abi aşağı yukarı?
Yani on on beş kilo kaldırıyordur herhalde ya muhtemelen, tam kilo olarak bilmiyorum ama küçük tüpü falan koyunca yan tarafında falan rahat bir şekilde yemek yapılabiliyor yani.
Yani.
Dediğin gibi çok eğilmekten bel ağrısı falan filan biliyorsun yani. Bir de bizim evet, kampta genelde eee, işte masa falan sıkıntı oluyor.
Evet, şu an çekiyorum bu acıyı. <laughs> Boyun ağrısı.
Ne kadar getirsek de eee, işte öyle yardımcı bir masa gibi gayet kullanışlı bir şey yaptık.
Hayat kurtarıyor. Bunun dışında Harun abinin kendi modifiyelerinden şu şekilde, aracın orijinalinde olmayan bir şey bu.
Evet, oraya bir U S B evet çıkış yaptık.
Otoşarj.
Ondan sonra direkt aküden e, araya bir düğme atarak enerjisini aldık ki kontağı sürekli açıp kapama muhabbetimiz olmasın diye.
Hı hı.
Bir de çakmaklık koydum oraya. E, çünkü araçta yatarken kışın özellikle biliyorsun dediğin gibi soğuk havalarda ki genelde bugün yani çadır kurmak istemedim. E, yazın genelde çadır kuruyoruz. E, ama e, çok güzel oluyor yani çünkü telefon falan şarj ederken bayağı bir faydası oluyor.
Hı hı.
Şöyle benim nerede? Ha, orada da telefonum var. Oraya da telefonu takıyorum. E, film falan gayet keyifli bir şekilde arabada yatarken izleyebiliyoruz yani.
Sen Altuğ'la beraber geldin bugün zaten.
Evet, ben üç yaşında oğlum var. Onunla beraber geldim. Alptu. Onu da e, olabildiğince kamplara getiriyorum. O da çok keyif alıyor bu durumdan. Can abisi hamak kurdu. Şimdi hamakta film izliyor.
Evet, bir gezdirelim onu da. Altuğ'un keyfine diyecek birisi yok zaten. Altuğ nasılsın? El salla.
Onu alabilir miyim?
Bunu alamazsın. Onun dışında kampımızın son üyesi bizim Toros. Toros. Bak kameralar oynuyor hemen. Kameralar oynuyor. Arkadaşlar Toros e, yedi aylık bir İngiliz Pointer. Yani çoğu kişinin av köpeği diye bildiği bir ırk. Daha doğrusu İngiliz Pointer ve e, tazı kırması bir köpek. Şşt. Bak göster oğlum dişleri. Göster. Göster. Aferin. Aferin. Mehmet.
Efendim,
on beş dakika oldu ya, hala kuramadın şunu.
küçük bir kaldırma problemi yaşadım sadece.
Kalkmıyor mu?
Şurasını ufak bir el atarsan yeterli olacak.
Dur hadi şöyle ufak bir yardımım olsun sana.
Ama bir tık daha, bir tık daha.
Bir tık daha ne?
Bir yer, bir yerden sıkışma var mı sanırım?
Yo, onu da gerdireceksin canım. Aha, çadır yırtıldı. Yok yok, devam.
Evet, bu kadardı.
<laughs> Hah. Dur bakalım bir. Arkadaşlar çadıra rüzgar testi yapıyoruz şimdi. Mehmet bir çeker misin? Bakalım rüzgara ne kadardı?
Tüm bu alanlardan Can Kavak sorumludur. Yenisini isterim. Ne yapıyorsun oğlum? Siktir git al şimdi. Ne gidiyor amına koyayım?
Arkadaşlar rüzgara çok da dayanıklı değilmiş.
Evet, boş bırakırsanız böyle olur tabi. Ya da böyle birine verirseniz çadırı.
Çadırı neden çakmamız gerektiği sorusunun cevabı işte bu. Böyle testleri muhtemelen hiçbir kanalda göremezsiniz. O yüzden altta bir yerde abone ol var. Ona basmayı unutmayın.
Muhtemelen şu anda bize de göremezsiniz. Artık çadırım yok.
Kampımızın olduğu yerde su kaynağı çok da yakın değil. E biz de ne yapalım? Git gel git gel olmasın dedik. Varımızı yoğumuzu aldık. Orada yıkayalım. Biraz da su alalım yanımıza diye.
En yakın su kaynağı yaklaşık üç kilometre. Uzun bir yolculuk olacak.
<laughs> Yok sınır ötesi.
Aa, top.
Oğlum herkes <laughs> lan güneşi çekme. <laughs> Şu kamerayı sallamadan yürü ya.
Top buldum.
İyi Toros'la oynar durursunuz. Kim bilir kim işedi onun üstüne.
Dönüşte alırız. Toros seçin sonrasında. Yalnız kamp yerini değiştirdiğimiz iyi olmuş.
Evet. Yani yukarısı da kötü değildi.
Ya.
Ama iyi de değildi.
Akşam üzeri iyi olur da. Akşam üzeri hem daha havadar olurdu bence.
Burası da güzelmiş aslında.
Hmm.
Yok ya çok çalışması var.
Yok, direkt arabaları dümdüz alana kurardık işte.
Yani.
Şimdi ben çadır için ortalığın dağılmasını bekleyeceğim.
Çöplüğe bak ya. Buna buna şu çöplükten bahsediyorum bak. Çektiğin yere bak.
Tebrik ediyorum, ne diyeyim.
Arkadaşlar çöpünüzü götürün. Artık biz sizin sülalenize küfretmekten yorulduk. Biz eskiden böyle değildik ya. Ne güzel bidonlarımızla gelirdik büyük. Musluklu.
Sen o çadırı almayacaktın.
<laughs> Tavan sepeti arkadaşlar, dört çarpı dört bir aracınız varsa tavan sepeti çok önemli bir.
<laughs>
Bunun dışında tavan sepetine çadır yerleştirdiğiniz zaman artık o işlevini yitiriyor. Hani bir depolama alanı olarak kalmıyor. E biz önceden gelirdik büyük bidonlarla, altmış sularla, <laughs> mezarlıktan, camiden.
Mezarlıktan doldurur giderdik.
Suyumuzu doldururduk, bulaşığımızı vesaire çeşmeye gitmeden hallederdik. Artık o durumu atladık. Aracın üstüne çadır koyduk.
Yaklaşık on beş dakikadır yürüyoruz.
<laughs> Fark ettim oğlum.
Değiştir, değiştir kırk beş dakika.
Aslanın boyu on metre mi?
Bak yaban zeytini. Aşılanmış.
<laughs> Yabani hayata el uzatma.
<laughs> Her yer zeytin. Ve toplanmamış bile.
Şu iyiymiş ha.
Ve şey yabani zeytinleri. Oğlum çeksene şunu. Yabani zeytini aşılamışlar. Her yer arı ya. Yakınlarda kimin kovanı var acaba?
Bunlar yaban arısı değil mi?
Değil. Yaban arısı değil.
Bunların rengi niye böyle modifiyeli mi?
<laughs> Bunların büyük kısmı erkek arı. Bunlar aranıyor şu anda. Oğlak kraliçe çıksa da düdüklesek diye.
Umarım, umarım bize sokmazlar. <laughs>
<laughs> Vay, çok da kraliçeye benzemiyorsun.
Ormandayız, yakacaklar.
Ama şöyle e, mesela halkımızın yanlış bilgilerinden birkaçını düzelteyim. Erkek arının iğnesi çok küçüktür. O da zaten içeridedir. Yani sizi sokabilecek bir iğneye sahip değil. İşçi arılar genelde e, kovanı korumaya çalışır. Bak bunların büyük kısmı
Yürü yürü yürü, hızlı yürü, hızlı yürü.
erkek arı.
Tamam.
Bunlar su içmeye gelmiş. Ha bak burada kraliçe yok lan, bu eşek arısı <laughs> bence. Neyse artık.
Evet, bu arkadaş arıcı.
Ee, erkek arı bunlar. Bu arılar e, normalde atadan öğrendiğim bilgiyi söyleyeyim. Erkek arılar tek görevi çiftleşmektir. Bunun dışında bir de kovana su taşırlar. Yanlış bilgi. Hani atalarımızdan biz böyle öğrendik ama bilgi böyle doğru değil. Bu işin doğru tarafı gözlemlenen erkek arının tek işi çiftleşmek. Su mu getirdiği yok. Bir halta yaramaz. Var yemez yani. Gelir kovanda beslenir, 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 gider. Arada bir kameranın <laughs> ekrana bak nereye çektim.
Bakıyorum bakıyorum.
Dişi arılarda, dişi arılarda yani işçi arı grubu e, kraliçe arıya bakar.
Hala arısı duyuyorum da o yüzden.
Kovanın temizliğini sağlar. Bal getirir, polen getirir.
İşi budur.
Arılar bal mı getiriyor, bal mı yapıyor mu? Dışarıdan mı alıyorlar, ne yapıyorlar?
Ya dışarıdan topladıkları e, polenleri vesaire kendi vücutlarında da fermente ederek bala çeviriyor. Yani aslında şey değil. Arı boku dediğimiz şey bal değil. O başka bir şey.
Ne demek değil.
<laughs> Arılar e, hiçbir şekilde bokunu kovanın içinde bırakmaz. Anca böyle hastalanır. Belli başlı hastalıklar var. O hastalıklar olduğu zaman kovanın içinde bırakır. Onda da zaten çok sürmez. Onu diğer arılar öldürür, dışarıya atar hemen. Yani arılıkta affetmek yoktur. Düşeni parçalar.
Siz siz olun, arı gibi olun. Düşene bir tekmeni siz vurun.
Siz siz olun, arılara bulaşmayın. Sahibini tanımayan tek canlıdır diyebiliriz.
Sahibi olduğunu nereden çıkarttın?
<laughs> Kovan bizim kardeşim. <laughs> Ya da şey, sen, sen bizim kovan kira.
Ne bu? Sen bizim ev kira. <laughs>
Şimdi kovan konusunda da bir yanlış algı var. Kovan içinde bir üretim olduğu zaman kovandır. Diğer türlü tahta bir sandık.
Bal olmayan kovanı ne eyleyim?
Halimiz var. Piyasada hırsız da çok. Yani adamlar geliyor, kovanı parçalayıp gidiyor. Ya arkadaşım niye? Hurdacı geliyor, altındaki demir levhayı alıyor, çalıyor. Öbürü geliyor, tahtası bunun para eder diyor. O kadar arı varken içinde kovanı parçalıyor.
Ah.
Bazısı geliyor, akıllı bak, çakala bak, bal çalıyor. Gecenin üçünde geliyor, içinde ne var ne yok tüm çıtaları alıp götürüyor.
En karlısı bence o. Ve bence hak ediyorlar aslında o, o riski alıp.
Yani ya çok da riskli bir durum değil. Gece zaten arı mala dönüyor. Hiçbir şey görmüyor. Sen gece vakti geliyorsun. Duman da basıyorlardır muhtemelen. Hani ha deyince çıkartıp götürecek değiller. Bizim daha önce bir başımıza geldi. Ballarımızı çaldılar. Hoş değil arkadaşlar. Bakın burada emek var, emek.
Kamplarımız ileride gözüküyor. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Ben görmüyorum lan, kamera nasıl görsün?
Ben görüyorum kardeşim. Turuncu turuncu parlıyor çadır.
<laughs> Arkadaşlar turuncu çok güzel bir renktir ama sizin yerinizi ifşa eder, belli eder.
Can bu Mehmet.
Aynen.
Abi bayılıyorum işte bak bıçak böyle olacak abi.
Şef bıçağı.
Sen maşa.
Bende yok maşa oğlum. Harun abiye söyle.
Şu an maşa bir şey diyordun bize.
Şöyle bir şey var. Bir baksın Harun abi de, yoksa onu al.
Şey, küp şeker falan koymak için mi maşa?
Aynen.
Ha sen ciddisin.
Evet.
Aha bir tofaş geliyor.
Atıyorum artık, bir şekilde alırız. Vakti geldiğinde.
Sen at da onu sonra düşünürüz.
İşte bu ya.
Bu kadar mı etimiz sadece?
Yok, bir tane daha var abi.
Var mı bir tane daha?
Ya kelebek olmadı.
Başka yok.
Bir, bir, bir paket mi aldık?
Bir paket almadık mı?
Sen almadın mı onu?
Bilmiyorum oğlum, bakın o zaman. Ben bir tane var diye biliyorum.
Ben de bir tane gördüm de ondan sordum yani.
Bir tane mi aldık? Bir incik bir kelebek alacağız diye şey yaptık. Birini mi koyduk? Ne yaptık?
Ne bileyim.
Bir tane koyduk ya. Makarna da vuralım.
Ne?
Makarna da yapalım.
Yapalım.
Yok değil mi abi?
Bakacağım buzdolabında varsa yani.
Yani ben bugün gördüm dersen yalan söylerim ama dolabın başından evden öyle konuştuk hatırlıyorum.
Ne?
Yok abi yok.
O zaman makarna suyunu da koyalım bir yere ya.
Mehmet, ben onu yapayım abicim.
Tamam.
Onu da bırak onu bana. Sen makarna işini hallet.
Makarnayı da koyun suyunun kenarına yer varsa.
Çünkü şey, onda olmaz abi. Hemen şey olsun da makarnayı sen sulu mu yapacaksın şey mi yoksa? Kavurarak mı yapacaksın böyle?
Abi süzgecimiz var.
Haşlayacağım abi.
Ha, haşlayacaksın yani.
Ha.
Tamam.
Nasıl yap?
Makarna kavurarak nasıl oluyor ki? Ben bilmiyorum.
Bir de kavurarak yapıyorlar.
O haşladıktan sonra kavrulmalı değil mi?
Hayır hayır, normal bildiğin sert bir şekilde kavuruyor, kavuruyorlar. Yağını işte şeyini sosunu atıyorlar. O şekilde.
Neyse olur. Denemedim öyle de.
Tencere var benim bagajda. Ufak.
Ben bunu yağ yapacağım ben mesela.
Bak şimdi Mehmet'e diyeceğim ki Mehmet elindeki suyla doldur makarnanın suyunu.
Hı.
Kabul etmeyecek.
Niye etmeyeyim oğlum?
Ne?
Niye etmeyeyim?
Tamam, elindekini de yap makarnanın suyunu.
Şunda mı?
<laughs> O bidonda.
Neyde pişirebileceğiz makarnayı?
Tencere. Arkadaşlar domates doğrarken şu şekilde etli bıçaklar domatesi ezmekten başka bir şey yaramıyor. Onun yerine şu şekilde ince bıçakları kullanırsanız daha sağlıklı bir domates doğrama şansınız olur.
Bu makarnayı iki posta bile kullanabiliriz belki de ya. Nasıl bıçak kesiyor mu?
Kesmiyor. Senin bıçağın neyse küfretmeyeceğim.
He?
Kesmiyor oğlum bıçak.
Kesmiyor kanka, doğrudur.
<laughs>
Kesen bıçağımı mı getireyim de buraya?
Allah razı olsun ya. Bir taş ver de bileyelim bari.
Ne ya?
<laughs> Arkadaşlar ince mince eline dikkat ederken kesmesi de önemli bir faktör.
Demin övüyordun değil mi ilk başta? İnce mince diye.
İnce bıçak domates doğrarken güzel olur diye övüyordum.
Kanka domatesi tersinden
He, şimdi?
Kesmiyor ki bıçak.
domates
<laughs>
Yok canım.
domatesi tersinden doğra.
Ya ben tersinden doğramak istiyorsam niye bıçağa para vereyim?
Tersinden nasıl doğranıyor lan?
He?
Götünü aşağı mı koyacaksın?
Aynen ha. Şey olacak hani kabuklu kısmı aşağı gelecek.
Kabuk kısmı dışarıda kalacak öyle diyor.
Hani ikiye yardım ya domates.
Anladım anladım.
Hani şöylemesine iç kısmından doğrayacaksın. Ben bıçağın kesmiyor sadece.